Öncelikle herkese merhaba. Bugün bu ilk videom. Biraz konuşmada sıkıntı çekebilirim. Ee, Fiorino aracımıza gördüğünüz gibi ufak tefek aksesuarlar falan yapacağız. Aslında ya ben yapmıştım da satacağım diye sökmüştüm. Bir göstereyim malzemeleri isterseniz. Şöyle dokuz inç ekran. Zaten bu da arabanın üstündeydi. Sökmüştüm bunu. Geri takacağım bunu. Tesisatı falan hazır. Amber ledlerim. Hepsi bunlar da üstündeydi. Söktüm. Amerikan. Ee, başka Xenonlarım var. Ayna kokum. Geri vites ledim. Şöyle. Biraz daha var da onlar da evde. Hatta dedim doldurmuşken tam doldurayım dedim. Şimdi her yerini söktüğüm için, sökeceğim için takmışken amfi de takayım dedim. Onlar hepsi parça parça olacak. Şu anlık sadece teybi takacağım. Amberleri takacağım. Xenon'u falan takarım. Ee, arabanın şu an bagajı döşemesini falan sökeceğim. Koku yapıyor. İçine bir şey döküldüğü için. Amfi de sıfır aldım da arızalı çıktı şansı. İleriden başka amfi takarım belki. Ondan sonra diğer tesisata geçerim. Tesisatı da birkaç gün sonra çekerim büyük ihtimal. Parça parça olacak dediğim gibi. Ee, video da parça parça olur. Çünkü tek başımayım. Gece yarısı. Çekecek kimse yok. Kendim oto aksesuarcı olduğum için, çalışan olduğum için yapabiliyorum. Elimden geliyor bu işler. Böyle elime şey boşluk geçtikçe çekeceğim. Şunları çizerim. Şöyle. Dom, dom tweeter'larım. Ee, şurada da kendi malzemelerim var. Şu, şu arka hoparlöre takacağım bunları. on santim Fiorino'larda. Sonra şöyle Mobas'ın tam bakır şeyleri var. R C A'sı var üç metre. Bir üç metre aldım. Koltuğun altına koyacağım için kısa olsun dedim. Şöyle. Şu da Y kablomuz. Şöyle gözüktüğü gibi Forex'in. Dediğim gibi parça parça çekeceğim. Elime telefon geçince çekeceğim. Telefon şarjı da az. Bir şarjı da olsun. Yaparken parça parça çekerim. Şimdi ilk teybi takacağım. Şu eski teyip. Yani hemen sen taktım teyip. Şurada torpidoyu sökeceğim. Şurada bir gözüküyor mu? Heh. Şurada bir tane. Ortada da bir tane var. Şurada da bir tane. Bir tane de şurada. Üç tane bir daha. Torpidoyu sökeceğim. Şimdi neden diye sorabilirsiniz. Şu flash bellek girişleri torpidodan çıkartmam gerekiyor. O yüzden mecbur sökmem gerekiyor. Hiç yer yok torpidoda çıkartacak. Şuralar var da şuralarda el girmiyor. Şurada boşluk görüyorsunuz da. Buradan da el girmiyor. Mecbur sökmem gerekiyor. Şimdi bunu sökeyim. Videoya devam ederim. Şöyle teybi söktüm. Teyple çerçevesi burada. Torpidoyu da söktüm. Tavan olmazsa olmaz zaten amberim. Nasipse şu teyp işi bitsin. Ayak altıyı da aktif edeceğim.
Evet, şimdi devam. Şöyle ekranı taktım şu anlık. Flash bellekler de burada. Bir dakika. Şöyle. Şunları çekeceğim. Şu an emaneten oturttum. Bak şöyle çalışan göstereyim özelliklerini. Gayet hızlı dört altmış dört cihaz. Şu YouTube'a da gireyim. Niye olmadı bu ya? İnternete bağlansa. Heh. Bağlayamamış. Şifre yanlış girmiş. Şöyle. Ben bir şey açayım şu anlık göstermelik de. Şöyle direksiyondan da şey yapabiliyorum. Kontrol edebiliyorum. İti telif yemeyelim. Telefondan biraz kalitesi düşük gözüküyor da. Şu an canlı gözle gayet iyi. Ne bileyim, gayet hızlı. Çok da memnunum zaten. Nereden baksam dört beş aydır üstünde. Hızlı hızlı çok güzel. Şu an yine kapatıyorum. Şu flash bellek kablolarını ayarlayayım. Torpido ayarlayayım. Sonra am, e, ampullere geçerim büyük ihtimal. Sonra en son amperlere geçerim. Şimdi geri vitese diyademlerimi takacağım. Şöyle bu eskileri. Bunlar zaten üstüne dediğim gibi söktüm. Bunun karı kutusunda olduğuna bakmıyorum. Aslında bunlar onun da. Bunlar zarar görmesin diye koydum. Bunlar poton yoksa. Şurada böyle oldu mu bilmiyorum. Bak P H yazıyor zaten. Bunlar karı. Şöyle diyademlerimize takacağız. Şöyle stopu tutan iki vida var diyorum. İki vidayı söktük. Bu Fiat ticarilerinde biraz zor geliyor stop da. Şimdi bir dakika bırakmam lazım. Söktüm stopu. Bak, tırnakları var. Tırnaklarını attırıp Şöyle. Şöyle bastırıp döndürünce çıkıyor. Şöyle. Bu da diğer demimiz. Bu da geri vites. Şöyle duruyor. Stop da orijinal. iki bin on bir. İlk sahibiz arabanın. iki bin on bir model. Allah şükür hiç değişmedi stopumuz. Tekerle zor oluyor. Zaten sökmesini gösterdim. Ben şunları oturtayım. Aradaki farkı size göstereceğim. Şöyle geri vitesimiz de var. Bu da kalsın. Heh. Şimdi aradaki farkı göstereyim size. Şu orijinal olan. Sonradan taktım. Zaten bariz fark belli oluyor. Şu, şöyle burayı da söktüm. Çok pis. Restoran işiyle uğraştığımız için sürekli bagaja malzeme alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada kirli. Şunu sökeceğim. Bugün değil de yarın sökerim büyük ihtimalle. Ben yine burayı sökmek istedim. Merak ettim altını da. Burayı sökeceğim komple, temizleyeceğim. Buranın yalıtımını yapacağım. Şunu da yıkamacıya verip e, yıkatacağım şunları. Şurayı hep un olmuş. Hem de koku yapıyor çok kötü. Şöyle taş gibi olmuş ya. Şükür burada da polenimizde hiçbir şey yok. Da. Pisliğe bakın ya. Ben buraya olmazsa bir pütür de atayım ya. Bak boya da kalkmış. Bu arabanın bagajına bir ara su dökülmüştü. Ondan koku yapıyor zaten. Ben buraya güzel bir zımpara yapar pütür atarım olmazsa. Buralarda kabarmalar başlamış.
Pisliğe bakın ya. Bir de resimle yarın Allah'ın izniyle buraya söküp yıkamacıya vereceğim. Buraları çekerim herhalde ya verirken. Buralarda dediğim gibi on santim miktar buraya gelecek. Şöyle buralarda temizleyeceğim zaten. O da adam torpidon orayı tozu görmüş olabilirsiniz. Kamerayı kapattıktan sonra orayı da temizledim. Sildim komple ıslak mendille. Araba güzel bir detay da yapacağız. Tampon da istiyor. Tampon da alacağım. Şöyle. Burayı yine iyi de. Baya kötü ya. Bagaj havuzuyla şeyi söktüm komple. Bunları yarın petrolle yıkayacağım. Şöyle. Bunda. Bayağı altı pis çıktı. Buraya da yalıtım yapacağım sökmüşken. Şu anda paslanmış zaten. Pütürle yalıtım yapacağım. Devam. Evet. Araba bitti. Araba biteli aslında video bir buçuk ay önce falan çektim. Bayağı oldu video bitireli de. Video çekecek vaktim olmadı. Arka tampon hala aynı. Böyle bagajı göstereyim. Bagaj biraz pisli. Şöyle bagaj havuzu var. Altı da şey yaptım ama baksana. Kirlenmeye başlamış şimdi şimdiden de. Artık jelatin var ya, sıkıntı olmuyor. Silerim şimdi ondan. Daha yeni gördüm.
İşte şöyle duruyor. Amberleri, Amerikanları, Xenonları taktım da ortam müsait değil. Çekemedim o yüzden. Şöyle amberler de böyle duruyor. Şöyle. Arkada var. Şu arkası da böyle duruyor. Amberlerin yapımı şuradan bak, Fiorino'larda şu sigorta tablası var ya, bak şurada direksiyon altında bak şurada bir delik var. Bir de şurada var. Benim vidalar kaybolmuş. Bir ara sökmüşler herhalde. De. Bak burada sigorta tablası var. Şu sigortalardan almanız gerekiyor da. Eğer çok istenirse ona ayrı bir video çekerim. Şöyle göstereyim maksat. Şuralardan elektrik alacaksınız. Ben buraya çoğaltıcı taktım. Sigorta çoğaltıcı da bak sökünce gider. Siz sigortayı söküp kablo bağlayıp da alabilirsiniz. Şaseyi de şöyle aldım hemen zaten de. Onu da ayarlamam lazım. Vaktim yoktu. Hızlı yapmıştım. Şöyle içi de böyle duruyor. Biraz pis ama yerler hep çamur. Son günlerde yağmur çamur var. Arabayı yıkamıyorum hiç. Ses sistemi hala yapmadım. Amfim tamire gitti. Amfim daha yeni geldi. Yakında midrange bakıyorum işte. Hangi midrange'i alacağımı karar veremedim. Midrange falan alayım. Sonra bakacağım. Bu video da böyle oldu. İlk videom dediğim gibi biraz parça parça oldu. Motor kaputunu da göstereyim. Böyle motor işimiz de böyle. Zincir mincir hepsi değişti. Turbo murbo. Adam kayışlar. Bu da değişti. Bu hep pas olmuştu. Bunun da videosunu koyarım olmazsa. Motor işi de böyle. Şu an gayet sağlıklı. Turbosuyla beraber otuz bin liraya yakın para gitti motora. Şöyle. Sisler de beyaz yaptım. Şu an böyle. Arkadan da böyle duruyor. Ama taban altı çok iyi oldu. Hem koku gitti. Ve temiz duruyor araba. Şunları da boyadım sökmüşken. Hem de böyle bir şey dökülünce elimle siliyorum direkt. Elimle silip geçiyorum. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ya parça parça video çekerim her bir şey yaptığımda artık. Ya bu videonun da sonu olsun. Belki detaylı temizlik yapabilirim. Detaylı fırçalar alın bak şuralarda hep pislikler var. Araba ağacın altında kalıyor sürekli. Bir de hep çamur olmuş. Kaç yılın pisliği olmuş. Onun örtünün pisliği var. Belki bir gün stopları arkalarını falan söküp komple detaylı yaparım. Tampon alırsam bir de. Tamponun altını falan. Şuralarda pütür attım gördüğünüz gibi. Bak. Bunlar pastaydı, videolardan hatırlarsınız. Burayı dahi pütür attım. Çabuk kirleniyor. Hep malzeme taşıdığımız için gayet güzel oldu böyle.
Şöyle şeyler de taktım. Hollywood güneşlik de taktım. Şöyle. Ne diyor falan olacaksınız. Şöyle. Trendyol'dan aldım bunları da. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Dediğim gibi biraz parça oldu. Biraz kötü oldu. İlk videom, kusuruma bakmayın. İyi günler herkese.